Hey! Yeni gelenler. Tekin Hoca sizi neden çağırmış?
Sana ne Güneş?
Ama çok merak ettik arkadaşlarla.
Etmeyin. Sağlığınıza zararlı.
Ya! Okulda herkesin bir eşyası kayboluyor ama ne tesadüf. Sizin hiçbir şeyiniz kaybolmuyor. Sizce de bu biraz garip değil mi arkadaşlar?
Öyle valla. Bunlar bir şey saklıyor.
Ne saklayacağız kırpık? Yürü git.
Peki niye Tekin Hoca sizi çağırmış?
Hah, lafı ağzımdan aldın. Sonuçta hoca bizi değil de sizi çağırdı. Kayıp eşyalarla mı ilgili yoksa?
Hayır tabii ki. Biz kimsenin eşyasını almadık.
Emin misin?
Büyütecim bunlar almış.
Yahu biz almadık dedik ya.
Aa!
Skandal kuzum.
Duyduk duymadık demeyin. Bunlardan uzak durun.
Ağzından çıkana dikkat et çocuk. Bizim bu okulda alacağımız tek şey senin aklın olur.
Yazık ya, ne kadar da masum bakıyorlar.
Ne oldu çocuklar? Ne oluyor burada? Niye toplandınız?
Yok bir şey hocam, biz konuşuyorduk sadece. Biz gidelim hocam.
Güle güle. Ne oldu çocuklar? Niye toplandınız? Bir sorun mu var?
Yok bir şey Lütfü Hocam.
Ya neye bakıyor bunlar?
Siz ne yaptınız yine? Olay döndü dolaştı bize patladı.
Biz bir şey yapmadık aslan. Atılan iftiraya sessiz mi kalsaydık? O kadar korkak mı oldunuz?
Hop! Ağzını topla. Biz kimseden korkmayız.
Sizin yüzünüzden bunlar hep. Ortadan kaybolup kıytı köşelerde geziyorsunuz. Neyin peşindesiniz siz?
Biz bir şey yapmadık dedim.
Niye böyle bakıyorlar o zaman? Biz de bilmiyoruz Müge.
Ne yaptıysanız siz temizleyeceksiniz.
Temizliğe senden başlayalım mı?
Sana bir cesaret gelmiş kardeş.
Yahu durun. Hepimiz aynı gemideyiz, farkında değil misiniz? Hepimize atıldı bu çamur.
Gençler, ne oluyor?
Şakalaşıyorduk Kamil abi.
Ha, bu arada okulda çok garip olaylar oluyor. Birbirinize mukayyet olun. Kapışmayın. Tamam. Çok garip olaylar.
Ne oluyor?
O ne?
Okuldaki fare şu anda atölyede. Hemen gidersiniz onu yakalarsınız. Yürüyün. Hırsızı bulduk. İşte burada.
Şşş! Sen niye milletin eşyasını yürütüyorsun birader?
Hop, sana diyoruz.
Bu ne ya?
Gülümseyin.
Bunlar aslan değil, sazan ya.
Sazanlar ya.
Hepsi bu kırlangıçların yüzünden.